Zotiker P U B G!
Tiger Pub. Thank you.
Zotiker P U B G!
Thank you so much.
Abi ne oluyor onu merak ettim. Kapıyı kapatsana.
Ee, Brocum iki tane şato aldık şu anda. Ne düşünüyorsun? Zotiker P U B G teşekkür ederiz.
Onlarda şato varsa bizde de villa var aga. Devam ki.
Göster bakayım aga.
Şimdi Taha'cığım e, şunu sormak istiyorum ben. O e, Putin'e benzeyen kardeşimizle bir konuşabilir miyiz?
Azat.
Selam aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve
Putin benim
Kaç kilo?
berekatuhu. Azat, isminiz Azat mı efendim?
Evet evet ismim Azat.
Azat Bey öncelikle çok yakışıklısınız.
Teşekkür ederim.
İkincisi herkes Taha Bey'in yanında olamaz. Şu anda o güzel kızlara ve size sesleniyorum. Çok şanslısınız. Bu beni çok mutlu ediyor.
Uh, but Osman, I think you need to speak in English because they don't understand you if you speak in Turkish.
Adam gibi adam.
So can we talk in English, please?
Yes, please. Can you please say in English?
Yani
Hele onu kapat. Bana mı? Şu an bana mı diyorsunuz bunu? Merak ediyorum.
Tamam, tamam.
Yeah, you say.
yani Türkçe mealini diyor söyle.
Abi ben zaten <laughs> İngilizcem olsaydı şu an İngiltere Başbakanı olurdum.
İngilizce meali.
Bu bir. Şu hanımefendi sarı titretti beni, titretti.
Sevin gel merhaba de Osman'a Sevin.
Açıklamasını yap, açıklamasını.
Korkutma beni.
Osman abi, Osman abi.
Şimdi Tacım, Tacım o sarı titretiyor beni şu anda. Bak hareket o.
Abi.
Oğlum o benim kız arkadaşım lan. Doğru konuş. Öldürürüm seni.
Abi ben kötü bir şey söyle. Şimdi Tacım bir saniye, ben kötü bir şey söylemedim ki.
Camdan aşağı köprüye atarım seni.
Onu git Korp Kolpaçino'ya sor. Kolpaçino'ya. Titrettin beni, titrettin.
She's my girlfriend. Be careful.
Şu camdan aşağı sarkıtırım seni. Ne yapıyorsun?
I will, I will push you down.
İyilik ne olsun. Çok mutluyum. Senin gibi güzel bir dostumla canlı yayın yapmaktan da şeref duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Ama
Tanzanyalı devirmişsin, bro Tunuslu devirmişsin. O ortamında gördüm.
abi biz diğerlerini devirdik. Onlar kim? Reis şimdi ben yemin ediyorum canlı yayınındaydım. O ekibi gördüm. Sırf senin için canlı yayın açtım.
E, bro zaten bu ekibi görüp canlı yayın açmayacaksın, ne yapacaksın yani? Bigo'da, TikTok'ta yok ki böyle bir ekip.
Abi yemin ediyorum sen diğerlerini bile sollamışsın. İsim söylemek istemiyorum. Bazı yavşaklar başka yere çekiyor. Adam gibi adamsın. Adam.
Kral.
Ay, çok çirkin oluyorsun.
Do you do like you like him?
Aşkım. Sen,
Efendim bebeğim.
Vay.
seni seviyorum.
Beni.
Hı hı.
Ben seni senden daha fazla seviyorum o zaman. Devam ki.
Ben de seni seviyorum.
Ama şimdi böyle diyor şimdi e, Taha Bey kızıyor.
Aşkım.
Bana aşkım dedi. Dur lan dur dur. Oo Mehmet abi mi aramızda?
Aşkım.
Söyle bebeğim.
Amına koyayım.
Ya ona öyle deme ya. Onu ona demeyeceksin.
Hayır hayır.
Ya onu ona demeyeceksin Camila.
Tacım, tac.
Onu ben kötü kişilere söyleyeceksin diye öğrettim sana.
Hayır onu da desin. Sıkı, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ona söylemeyeceksin. Osman özür dilerim.
Tacım bir saniye. Hayır hayır koyacak bir yeri yok ama onun için ben kadın olmak istiyorum. Koysun, koy bebeğim, koy.
I'm sorry, just a joke.
No.
Osman!
Uh,
Osman!
um, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. One minute.
Osman!
One minute.
Osman!
Tacım bir saniye. Bir saniye.
Osman!
Bak bak hareket hareket bu.
Osman! Ben onu ona dedim ki kötü kötü kişilere dedim ki sana dedim eğer dedim yazan kişiler olursa dedim onlara söyleyeceksin dedim.
Şimdi Tacım ben bir şey ekibi kaçırma. Ee, Putin sen de gel Putin.
He is, he is, he is, he is my friend.
Mardinli Putin, Mardinli Putin kaçma gel buraya.
He is just my friend. He is my good friend.
Şimdi hayır ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim.
Osman.
Osman, seni seviyorum aşkım.
Ben bir şey
I'm sorry.
Şimdi one minute please. One minute please. One no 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 one minute please.
Çok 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 seni seviyorum. Okay?
One minute. One minute. One minute please. One minute.
Camila. Allah'ım ya.
One minute please. One minute please. One minute. Şimdi e, Tacım beni dinliyor musun?
Ka- e, Osman senden özür diliyor.
But honestly, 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 one minute, one minute.
Abi
On a serious note, can I come there and have, have a nice picture with
burası sosyal medya
O
you?
platformu.
Osman, Osman ciddi konu varmış Osman.
Wait, one minute.
Şu anda bulunduğun yere gelip fotoğraf çekmek istiyor Camila.
Ben ona kalbimi açtım, kalbimi. Bir saniye ben bir şey söyleyeceğim.
Oh my God.
Hayır hep siz konuşamazsınız. One minute. Do you have, do you have one minute?
Rekomen hoş geldin.
One minute. Şimdi I'm sorry dedi ya. Tacım o I'm sorry dedi ya. Ben de onun karşılığında ne diyorum biliyor musunuz? Kız sorry, kız, kız, kız sorry, kız. Anlayan anladı. Reis şimdi şöyle bir şey.
I don't understand.
I'm sorry. Şimdi Tacım. Abi Putin nereye gitti? Putin yayının düştüyse anında kapatabilirsin. Sıkıntı yok. Onu da sana söyleyeyim ben.
Yayınım iyi şu an kanka. Putin gelir misin Putin'cim? Hani sigarayı getirme.
Ha, ben Putin için canlı yayını açtım.
Sigarayı yok et.
Bak yemin ediyorum sana Putin için canlı yayın açtım.
Sen çocuğa mı tutuldun? Ne oldu? Bu kardeşime mi tutuldun?
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada
Abi sen nerelisin?
Ne oldu? Söyle, eğilme, öyle eğilme.
yürem, yürem, benim erkek arkadaşıma mı
Kral ben Şanlıurfa Suruçluyum ama
Ha, söyle,
yürüyorsun?
İstanbul'da
söyle, söyle,
Şanlıurfa.
yaşıyorum.
söyle.
Sen benim sevgilime mi yürüyorsun?
Serçal. <laughs>
Ha?
Ne? Bir daha.
Benim sevgilime mi yürüyorsun, yürüyorsun sen?
Evet.
Ah, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Ayıpsa bana ayıp.
O, o artık, o artık meşgul. Kapı kapalı. Yok artık.
Abi Taha Bey'in Taha Bey'in kapısı açık. Sen hangi kapıdan bahsediyorsun
Geç kaldın hadi.
Osman abi şu
ya?
Özür dilerim.
an ben nereye düştüm diyorsun değil mi?
Dur.
Sana bir yenge bulalım istersen ama bu, bu artık artık benim.
Hayır, bir, bir kafa bir kafa salla senin sevgilinden vazgeçeceğim.
Osman bir şey söyleyeceğim.
Kafayı salla, kafayı salla, kafayı salla.
Ortam ortam çok fena. Sana ayıp olmuyor değil mi? Ben seni çok seviyorum.
Tacım burası sosyal medya platformudur. Biz Mekke'de, Medine'de değiliz.
Ha.
Biz şu anda, ben şahsen kendi adıma söylüyorum, gevezelik yapıyorum.
Ha, aferin. Ha tamam. Çok piyasa yapıyoruz.
Bunu da herkes biliyor.
Bozulma çünkü yani bize.
Hayır, hayır, hayır. Zerre kadar bozulmuyorum.
Ha.
Çünkü nerede olduğumuzu çok iyi biliyoruz şu anda. Bak hareket bu. Tik tok. Gerisi teferruattır. Ya abi sarı har.
Ne yapıyorsun abi? Nasıl gidiyor?
Oo ya canım kardeşim sen bu an...
He, o şimdi mi o?
Ben sabahtan beridir diyorum bu güzel kim, yemin ediyorum sen harbiden kadın gibi kadınsın. Kız gibi kızsın.
Eyvallah abi.
Seni sevmeyen ölsün. Ama Putin'e çok takıldım.
Ben
Hele o, hele o Ukraynalı mı Rus mu? Aa, o, o arkandaki.
Yok, Ukraynalı değil o, Rus'tur.
Ben Rus.
Soçi. Soçi.
<laughs>
Kaçma gel buraya.
Azat dur, Azat, Azat.
Ne?
Azat. Böyle.
Azat öyle hareket yapma.
Ya sen kendi kendine gelin üvey olma.
Çing çing.
Azat benim sevgilimdir. Sen neden bahsediyorsun ya?
Sen ne diyorsun?
Ya, a böyle seni Türkçe konuştururum. A böyle Türkçe konuştururum. Turkish Delight olarak konuştururum seni.
Tavuk.
<laughs> Osman sen niye öyle şeyler diyorsun?
Çesnek nerede?
Sende bir sorun yoktu en son.
Tacım beni değiştirdiniz.
Baby, she's normal, okay? Not gay. Not my friend. She's my good friend.
Just, yeah.
He's, he's sorry.
I, I was just thinking, she or he.
Tacım onlara bir kafa sallatır mısın lütfen?
Osman.
Bir kafa.
Osman sen niye böyle yaptın? Kızlar çok değişik düşünüyor. Şimdi onlar anlatana kadar dilimde tüy bitti. He is, he is my friend.
Benim benim
And no gay, no
Ah, okay.
umurumda değil ki.
gay.
What is his job?
Umarım bu kafa sallamaktan her şeyi algılamışlar onlar.
He's a comedian. What is?
Adam, adam, adam. Fall in love with my boyfriend.
Oh, he's one hundred percent gay.
No.
Osman sen çocuğa yazılıyorsun diye düşünüyorlar şu an, anlatamıyorum onlara. No, no.
She, my friend is upset because you fell in love with her boyfriend.
No, but no, he is friend, friend.
No, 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 no. Friend, friend who likes a guy friend.
Where is Putin?
Tabi kırmızılı nereli? Sarı ve kırmızı.
Haram, no, haram.
Galatasaraylı nereli? Galatasaraylı.
Sana diyor ki Osman, sana diyor ki haram aşkım diyor.
Haram. Wallah haram.
Ya abi yemin ediyorum var ya şu anda.
Ya Osman ya.
Oh.
Versace'ye selam olsun Versace.
Of Osman, bozulmuyorsun değil mi bize? Makaradayız yani.
Tacım hangi yolda olduğum belli. Ben hiçbir zaman <laughs> bozulmam yani.
Ha.
Şimdi burada böyle Mekke, Medine'den, oradan buradan Kudüs'ten adam aramayın. Şu anda biz hangi yolda olduğumuz çok belli. Gırgır şamata yapıyoruz. İnsanlar mutlu olsun bu Covid döneminde. Herkes mutlu olsun. Bu beni daha da mutlu ediyor.
Брат у него нормальный, а сам он пидорас.
Yine eğlendim ben. Teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ediyorum.
Потому что он сидит на наркомане, поэтому у него уже крыша
Muah.
Serçava.
вместо мозгов.
Muah.
Görüşürüz.
Lütfen görüşelim.
Сигарету.
Oi, you have some new lovers, huh?
Çok kötü.
Ay senin lakabın
Kanka nereye gittin ya?
Putin.
Putin geldi.
Come here, Putin.
Aa, Buse'yi alalım.
Putin geldi.
Gel, gel.
What are you doing? Why are you not coming?
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Ay ortama bak ortama.
Merhaba, Çavayı.
Gel, come on baby, come on, put the cigarette.
Kısma.
Ne? <laughs>
Ne yap?
Çavayı.
Ne yapıyorsun canım?
I am Kurmanç. Bilmiyorum ben Türk'üm.
Ay ben Taha ile konuşmak istiyorum.
Hey, nasılsın?
Taha ile konuşmak istiyorum.
Kıyafetin çok güzel. Kıyafetin çok güzel. Hatta senin kıyafetin daha önce kıyafetin çok benziyor.
Çıkardım ben onu.
Aa evet,
Teşekkür
Aynısı.
senin kıyafeti aynısı.
ederim.
Ne
Bir
Instagram'dan aldım.
yapıyorsun?
saç saç Azat'ın gibi aynısı.
Buse ne yapıyorsun Buse?
Hiç yani yayın açtım. Kaç gündür yoktum. <laughs> Açtım yayını öyle iş güç.
Aa biz de aa, biz de iki gündür yoktuk burada. E, şimdi olduk.
Ya işte ben de yeni açtım.
Evet.
Sen geldin yine. Hı hı.
Bak Camila, tanıştırayım.
Merhaba Camila.
Say hi to Buse.
Merhaba. Çok güzelim.
Merhaba.
Nasıl gidiyor? Çok güzelim dersen ben it means I am I am very beautiful.
That's what I meant.
You uh, oh.
No, no, no. <laughs> You are very beautiful.
Ah, çok güzelsin.
Thank you.
Çok güzelsin, and I would love to steal your dress from you.
Uh, you like her dress?
Mm-hmm.
Senin elbiseni beğendi herkes genel olarak Buse'cim.
Maşallah. Instagram'dan aldım ben bu elbiseyi.
Uh, she bought it from Instagram.
I will send you my address.
Uh, diyor ki adresimi yollayayım sana, yolla bana. Makara yapıyor sende. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor ya. Senin de keyfin iyi görünüyor maşallah.
İyiyiz ya. İşte yılbaşına böyle girdik. Keyfimiz yerinde. Dört gün evdeyiz işte.
İyiymiş. <laughs>
Biliyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Ben de saçlarımı boyadım. Biraz yaşlılar gibi oldu ama alışmaya çalışıyorum.
Uh, she colored her hair.
Beautiful.
Nice, really.
Very nice.
Thank you.
Beğenmiş. Saçlarını beğenmişler.
Hani şimdi benim yüzüm biraz doğal, saçlar da çok yapay durdu. Hani sanki ben taşıyamadım gibi ama bakalım işte.
Uh, she's not sure about her face and her color uh, of hair.
Belki alışırım.
It, it suits or it should be darker.
<laughs>
She's thinking about.
one hundred percent perfect. one hundred.
Beğenmişler canım, beğenmişler. Beğenmese beğenmedi.
Evet, evet mükemmel diyor bak anlıyorum.
Hayır, mükemmel demiyor.
<laughs>
yüz, yüzde yüz iyi diyor.
Really, really.
Mükemmel demiyor.
Ay okey o zaman oradan ha evet doğrudur. <laughs>
Eh, she say thank you to you.
You're welcome.
Ee, söyledim canım, ilettim. İyi öyle görelim diye geldik, seni öpüyoruz. Şimdi niye izliyorsun buradan anlamadım ki.
Tamam ben de öpüyorum.
Gereksiz. İyi canım, öpüyoruz seni. Bye bye.
Görüşürüz.
Bye.
Oh, thank you for Taylor.
Ale Alejandro.